Beyler beyler beyler, ileride köy var.
Köy mü var?
Bir dakika, köy mü?
Ha? Aa, ne yapıyorsunuz?
Let's go!
Minecraft oynuyorum ama her dakika hızlanıyorum. Gerçi sadece ben hızlanmıyorum. Benimle beraber oyun da hızlanıyor. Hey, bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü 300 bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Evet, bugün Minecraft oynuyoruz ama her dakika hızlanıyoruz.
Hızlanıyoruz derken bu ağacı daha hızlı mı kıracağım şimdi?
Hem öyle hem de oyun da hızlanıyor. Mesela buradaki inek falan birazdan bir anda şurada olabilir.
İnek öldü artık, orada olamaz. Al. Bay bay.
<laughs> Eyvallah. Aa, köy var bu arada. Evet, köyü lootlamam lazım. Aa, demirci. Bu arada alt tarafta dünyanın hızını görebiliyorsunuz. Aa, bir dakika, sen nasıl geldin buraya? Sen nasıl geldin buraya? Bir tane daha demirci var. Bir tane daha demirci var.
Nasıl ya?
Hop.
Ahmet tut onu, Ahmet tut onu.
Hayır, girdi.
Demirleri aldım. Yes. Adam benden önce ışınlandı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sana bir hediyem var.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Bak.
Aa, teşekkür ederim.
Cik cik.
Oyun hızlanıyor şu an. 1.2 kat hızlı oyun ve benim odun kasmam lazım. Burada bekleyin, geliyorum.
Tamam.
Evet, tamam.
Bu arada dünya şu an 1.4 kat daha hızlı ve beraber yeriz diye saman da topladım.
Ama ben hareket edemiyorum. Bana burada kal dedin.
Hareket edebilirsin, tamam.
Ah, teşekkürler.
Tamam, sen hareket etmiyorsun da bu adam niye hareket etti?
Sen niye söz dinlemiyorsun?
Ha, niye? Ha? Ha, gel buraya.
Ben yardım etmeye gelecektim sana.
Hadi kuş kafalı. Tamam. Şimdi madene gideceğimiz için öncelikle ben bir tane demir kazma yapıyorum ve birazcık taşla beraber bir tane de balta yapıyorum.
Aphernix, Aphernix, Aphernix.
Efendim?
Gel gel, bir şey buldum, bak bak bak.
Ne buldun ya? Aa, abonelerden gelen izlenme süresi. Abone olmayanlar %78 mi? Abone olanlar da %21.
Niye bu kadar az?
Ben de anlamadım.
Arkadaşlar buradaki oranı arttırmak için aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, hatta bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen, bak koyun da çok istiyor. Tamam, şimdi bizim beraber madene gitmemiz gerekiyor.
Bizim arkadaşlar da gelebilir mi?
Arkadaşlar derken.
Gelemezler mi?
Ama her biri için şu an 100 tane altın almam lazım. Çünkü sadece bize bedava ışınlanma cihazı. Diğer yeni kullanıcılar için 100 altın almam gerekiyor.
Ben de gelmiyorum o zaman. Ben burada bunun arkadaşlarımla kalacağım. Gelin arkadaşlarım.
Tamam, artık gidebiliriz sanırım.
Evet.
Tamam, şimdi bayağı hızlı bir şekilde oyunu bitirmemiz gerektiği için madene geldik ve ne yapacağız burada cunminglee Bey, siz iyi bilirsiniz.
Dur, hayatı kurtaracağım.
Teşekkürler.
Ben kurtar. Aa,
Tamam, şöyle.
Pardon, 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 zombi sandım, zombi sandım, zombi
Şöyle.
ama niye?
sandım.
Yok yok bir şey. Gel demir toplayalım. Demir set olalım. Birazdan savaşacağımız yaratıklar çünkü çok hızlanacağı için bizim demir set, elmas set olmamız falan gerekiyor.
O zaman al sana eğer. Eğer onlarla savaşırsak gelebiliriz. <laughs>
Ve ekler.
Tamam, şimdi birazcık demir toplamam gerekiyor ve çok hızlı kırıyorum, çok garip gel. Ah hayır. Sen nereden geldin? Creeper'lar da çok hızlı geliyor bu arada. Ah hayır. Ya çok hızlı patlıyor. Salih, Ahmet neredesiniz?
Geliyorum.
Salih yardım et. Her yerde creeper var ve <laughs> yeter.
Aa!
Niye bu kadar çok creeper var?
Sen bana yardım et.
Aa, kuş öldü galiba.
Cik.
Ve bize birazcık daha demir lazım. Tam şimdi demirleri de şöyle koyuyorum. Evet, tam olarak düşündüğüm gibi demirler de çok hızlı pişiyor. İlk kez demir pişmesini beklerken burada çok fazla beklemeyeceğim. Ha, pişti mi acaba? Lan dur!
Merhaba, görüşürüz.
Ay, <laughs> o adamdan demirleri alırsan sana 10 demir. <laughs> Ya öleceksin, <laughs> İskelet seni öldürecek. <laughs> Ya beni de öldürecek. Hayır. Oh, tamam. Neyse ki ben profesyonel bir balta kullanıcısıyım.
Galiba o kadar da iyi değilsin.
Aa, demir set olmuş. Bana da atsana demirler.
Kim?
Bak az önce demir pantolon attın, ne kadar güzeldi ya.
Sana demir set veremem ama onun kadar güzel şeyler verebilirim.
Ne gibi?
Şöyle şundan, şundan, şöyle, şöyle,
Tamam bak patates severim de yani demir eşyaları ben topladım ya, hani bana da versen iyi olur.
şöyle, şöyle.
Elmas! 4 elmas geldi. Teşekkür ederim.
Bence bunlar yeter diye düşünüyorum.
Bir de bir sürü creeper patladığı için benim hemen şöyle bir şey de yapmam lazım.
Alamamışım galiba.
Evet, alamadın. Bu arada povumu ben düşüreceğim. Şöyle 70 falan yapsam. Aa, normal Minecraft oynuyormuşum gibi oldu şu an. Yani 95 POV'da kullanıyorum normalde. Niye 95 sormayın. Ve 70'e düşünce normale döndü yani.
Peki senin 95'te durduran ne oldu?
Ben hızım.
Asıl ben hızım.
Oh!
Emekliliğin tadını çıkar Aphernix.
Hayır! Oğlum bu arada 2.75 kat daha hızlı oyun oldu ve kalkan yaptım kendime, kendimi korumak için. Kafamda ok var gördüğünüz gibi ve vurma!
Ne yaptınız siz az önce?
Patates yiyoruz, gel <laughs> yiyek mi? Bu arada çok hızlı yiyorum patatesi, bu ne? Bir anda böyle ağzıma götürüyorum, yok oluyor.
Ay, attığım eşyalar da yere hızlı düşüyor. Bak bir anda laps diye düşüyor.
Bak aynen. Bak atıyorum tak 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 ışınlanıyor buraya. Toprakları da çok hızlı kırabiliyorum ve bu aslında büyük bir problem arkadaşlar bizim için. O yüzden Nether'a gitmemiz lazım. Acele etmemiz gerekiyor.
Bir daha bana vurma bak.
Bir dakika. 1.8 PvP?
Buna özel bir şey yapmamız gerekiyor.
Ne yapacağız? Ne istiyorsun? Anlamadım.
Tamam, bitti.
Ne bitti?
Biliyorsun çok hızlıyım ya. Arkana bak.
Ring var ve oyun 3 kat hızlı şu an. Ring'e nasıl gireceğiz? Şöyle mi atlıyoruz?
Şöyle sen mi gireceksin?
Ha.
O zaman ben de hemen bir şuradan şey olayım.
Sen hakem ol çünkü senin demir setin var. Bizim de pantolonlar var, savaşabiliriz.
Kuşların kuşu, muhabbet kuşu, efendim söyleyeyim papağan kuşu, bir köşede crownlex.
Cik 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 cik. Ama hakem bey vuruyor.
Elimdeydi, elimdeydi, elim.
Yok, anlıyorum. Arkadaşlar temiz bir savaş istiyorum. Lütfen birbirinizi toksiklemeyin.
Huh huh.
İyi olan kazansın. 3, 2, 1 başla.
Gel buraya. Hadi gel. Yes, işte bu be. Çok hızlı bir savaştı, gördün mü?
Crownlex deplasmanda o yüzden kaybetti galiba.
Ha, gel buraya. Gel buraya.
Ay dur dur yapma yapma. Ya iyi olan tilki kazansın.
Ben tilki değilim.
O yüzden ben kazandım.
Oyun bu arada şu an 3.5 kat daha hızlı ve bizim yıkık portal bulmamız lazım arkadaşlar.
Zaten çok hızlı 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 buluruz ki bence.
Aynen, etrafı gezin.
Aa burada var.
Nerede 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 göremiyorum. Ha, gördüm gördüm gördüm. İleride sen de mi aynı şeyden bahsediyorsun acaba?
Ha yok, ben yıkık deyince Crownlex'i görmüştüm, kusura bakma.
Ve biz bulana kadar 3.5 kat daha hızlıydı. 3.8 kata çıktı.
Ağlayan obsidiyene üçümüz de vursak hemen kırabiliriz.
Oğlum tek başıma bile kırarım. Şuraya bak, çok hızlıyız. Hadi kırılmak üzere. Hadi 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 hadi. Aa, sen ne yapıyorsun? Önüme niye geçiyorsun ya?
Hayır vurma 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 vurma.
Hak ediyorsun ama hak ediyorsun.
Hayır.
<laughs> Altın kılıçla vurunca crownlex yok oldu. Oyun çok hızlanıyor ve Nether'a gitmemiz lazım acil. Beyler beyler beyler. İki tane obsidyen bulmamız gerekiyor. Bu görevi kim alır?
Ben alırım.
Ahmet Bey gönüllüymüş, evet.
4.1 katta 4.15 kata gitti. Umarım çok gecikmeden gelir cunminglee Bey. Teşekkürler.
Şöyle.
Aha.
Bir de şuraya, bir de şuraya.
Buraya buraya aynen.
Bir de şöyle.
Ya!
Aa, hadi çak çakmağa çakmağa çak gidelim hadi hadi. Hadi abi ne
Hadi hemen.
Çakalım mı?
duruyorsun, hadi oyun hızlanacak hadi.
Evet hemen şöyle şunda.
Hadi bazaltta doğmayız umarım.
Niye olmadı?
Bir problemimiz var sanırım.
Hadi gidelim.
Aa, nereye git? Ne oluyor?
Hadi Aphernix gelsene.
Tam buradan geçersem geldim ve bu ne? Çok hızlıyız. Bizim şu an bir tane fortress, bir tane de bastion bulmamız lazım. Mesela şu Enderman'i kesebilir miyiz acaba? Oo, bu ne? Hoş, şuna bak nasıl saldırıyor.
Oh, gerçek hız o, gerçek hız o.
<laughs> Kaç! Aa, fortress var, kaç! Koş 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 koş. Hayır orada, hayır. Wither iskeletleri var diyecektim. Beyler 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 dikkat edin.
Aa!
Dikkat edin. Shift'le gidin.
Bir şey diyeceğim Aphernix.
Efendim.
Blaze'leri nasıl öldüreceğiz?
Kalkanla kalkanla. Aa, hayır.
Hadi kolay kolay gelsin.
Ha bak, kalkanla sağ tıklayarak ilerlersek yavaş ilerliyoruz şu an ve koruyoruz kendimizi. Bizim buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Çok hızlıyız. 5 kat hızlı oyun çünkü. Dur tamam tamam tamam.
Geldim yardıma.
Ateşlerden uzak durun. Oyun 5.2 kat daha hızlı.
Şimdi Aphernix.
Ne yapacağız? 5.5 kat hızlandı oyun.
Sana bu baba yadigarı hiçbir zaman eskimeyen şu kıyafetleri veriyorum.
Tamam.
Bunlarla savaşman gerekiyor. Topladığım blaze'leri de veriyorum sana. Maalesef ben artık size devam edemeyeceğim.
Hayır, bunu yapma. Lütfen dur. Sen de mi gideceksin onunla?
Evet ben de gideceğim. Kazmasını bekliyorum. Ben çalışmayayım.
Beni yalnız bırakmayın.
Yo yo, yalnız değilsin. Al ben de sana en nadir çakmağımı ve bir tane blaze çubuğu veriyorum. Al bir de tohumumu da vereyim hadi. Hadi iyisin hadi. Bay bay.
Hayır. Arkadaşlar tek başıma kaldım. Buna bir çözüm bulana kadar burada Blaze'i kesmem gerekiyor. Hop, sen ne yapıyorsun? Oh, kestim kestim, çok iyi. Evet, şu an oyun 6 kat daha hızlı ve lütfen beni öldürme. Tamam. 1 2. Bir daha vurdum ama düşmedi. Hayır, yanlışlıkla yandım. <laughs> Ya çok zor. Hadi. Yes, kestim. 6. da çıktı. Oğlum bu ne? Şaka gibi 6.6 kat daha hızlı olunca nereye gittiğimi bile anlamıyorum. Buradan çıkmak çok komik. Yani çok hızlı gidiyorum, bir anda yavaşlıyorum falan. Gel buraya. Kalkanım kırıldı. Tamam, canımı doldurayım. 6.75 kat daha hızlı şu an oyun. Evet. Neredesin Blaze? Blaze gel. Hadi. Bir vuruşluk canın kalmış olması lazım. Vuramıyorum, çok hızlıyım. Baltam kırıldı. Ah, kestim. Kestim, işte bu. 9 tane Blaze çubuğum var şu an. Buradan gitmem gerekiyor. Acil buradan gitmem gerekiyor. Aha, buradasın. Gel buraya. Yes, kestim. Şu an dünya 7.9 kat hızlı ve tak. 7.95 oldu şu an. Çok hızlı artıyor hız. Beyler buna bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika, duramıyorum.
<laughs> Ah!
Aa!
Tek attım. Tamam, burada güvende gibiyim sanırım.
Mert, artık buradan gitmemiz gerekiyor. Takip et beni.
<laughs> Evet, şu an eğilerek senden daha hızlıyım. Nasıl oluyor bu?
Harbiden ben neden yavaşladım?
Bir dakika.
Bir dakika.
Yoksa sen yavaşlamanın taktiğini mi biliyorsun?
Takip et beni.
Gerçekten biliyor musun?
Biliyorum ama kuş hafızası unuttum. Dur dur dur, hatırlayacağım dur. Şu lav odasını bulmamız gerekiyor önce.
Tamam. Ahmet nerede bu arada?
Onu da unuttum. Tamam, gel gel gel. Şimdi bunun içine gireceğiz ve çok önemli bir yere gideceğiz.
Tamam, önden sen git.
Bir dakika, hazırlanmam gerekiyor. Hazırım. Bay bay.
O yok oldu az önce. Ben nasıl zıplayacağım bilmiyorum. Şu an çok hızlı olduğum için. Hop, bir dakika, çok hızlandı. Sen zamanı büktüğün için şu anda daha da hızlanıyor. Niye böyle bir şey yaptın?
Ben böyle bir yer hatırlamıyordum. Burası ne böyle bu arada? Çok çirkin duruyor.
Evet, Nether'dan geçip böyle bir yere mi geldik gerçekten?
Sen benim tapınağıma ne söylüyorsun?
Çirkin duruyor.
Firfam Gokun Cergo.
Aa, crownlex öldü. Sen mi yaptın onu?
Evet, tapınağıma laf etti. Güzel değil mi?
Tapınağın çok iyi ya. Ve tilkiyeler de çok güzel bir hava katmış buraya. Salih sen niye yavaşsın? Sen de yavaşsın.
Büyücü öldürdükten sonra yavaşlamaya başladım. Anlamadım ben de.
Sen birini öldürünce yavaşlıyoruz mu?
Hayır, ben büyü yapınca yavaşlıyorsunuz. Ölme sadece yan etkisi, yani ona çok takılmayın.
Ha. Ben bu arada 10 kat daha hızlıyım. Evet, galiba tilki öldü arkada.
Yo, ölmedi. Ben koşarken yanlışlıkla bacağına bastım tilkinin, bağırdı. Özür dilerim.
Firfam Gogun Cergo.
Ya.
Bir şey soracağım. Siz muhabbet ediyorsunuz da ben şu an 10 kat daha hızlıyım ve bu tilkiler de 10 kat daha hızlı. O yüzden beni <laughs> bir yavaşlatabilir misin? Hani öldürebilirsin istediğin gibi.
Şöyle geç şu ortaya.
Giremiyorum ki, çok hızlı. <laughs> Ya çok hızlı.
Ortaya girmen lazım. Tavşan ayağını al.
Hı.
Şunu al.
Şunları şöyle, şunları da al.
Envanterimde yer yok ama.
Şöyle, tamam. Onları alman gerekiyor.
Tamam, envanteri düzeltiriz o zaman şöyle.
Sen bir dakika, benim tapınağımı mı yaktın?
Yo tapınağınızı kirletiyordu, ben kirlettiği eşyaları yaktım.
Pirvan Goncergo.
Yeter, hayır yeter.
<laughs> Abi sen çok iyi birine benziyorsun. Seni tanımak güzeldi.
Teşekkürler, teşekkürler. Hazırsan o zaman başlıyorum.
Tamam. 10 katı oldu.
Pirfam Goncergo, Jotblood, Jirgikan, Tier Jotgas.
Aa! Ne oldu? Aa. Hızlı değilim. Ya hızlıyım ama eskisi kadar hızlı değilim.
Evet, üzerindeki laneti birazcık daha olsa azaltmayı başardım.
Ama hızlanmaya devam edeceğim. Bu sonsuza kadar mı sürecek?
Hayır, bunun için ejderhayı öldürmen gerekiyor. Öldürdüğünde bu lanetten kurtulabilirsin.
Ne kadar akıllı bu adam ya.
Gerçekten mi?
Yani bunu söylemek için büyücü olmana gerek yok ki. Ben de söylerim sana Ender Ejder.
Pirfam Girgo Cergo.
Ya yet.
<laughs> Tamam, oyun hızlanmadan bu sefer bitirmem lazım. Bana bir şans daha verildi ve bunu boşa götürmememiz gerekiyor. Hadi kuş adam.
Ha, tamam o zaman gel.
Herhalde Nether'a geri döndü.
Aa bir dakika, doğru, bir daha Bastion var değil mi?
Evet, daha biz şu an Blaze çubuklarını aldık ve Ender gözleri almamız gerekiyor daha.
O zaman ben atlıyorum.
Tamam hadi, zamanımız bitmeden ben de geliyorum.
Let's go.
Oh geldik. Nerede? Aa, Bastion var.
Aa ben görmemiştim.
Tamam, şimdi hepimize bir ayakkabı yapıyorum ki bize saldırmasınlar. Ve elimde en azından bir stek altın var. Hadi gidelim. Halledeceğim. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Aman kaç.
Tamam, yukarıya çık.
Hayır, çıkamadım. <laughs>
Ya abi ben kendim hallederim. Aa, hayır hayır. Sanırım bu çok da iyi bir fikir değildi. Tamam, bu sefer artık ölmek istemiyorum. Uzaktan uzaktan öldürün.
Ben şu an şey olarak gidiyorum. Tam bu da öldü.
Hemen lootlayın, hemen lootlayın. Tamam, şimdi buradaki tüm altınları toplayacağım. Ve bu da sonuncuydu. Tamam, şimdi bizimkiler ne yapmış acaba? Piglinleri toplayacaklardı ve sesler geliyor. Ve beyler.
Çıkan yanar, çıkan yanar, çıkan yanar, adım atan yanar.
<laughs> Bu ne? Dur bir dakika. Dur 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 dur. Etrafı yakma, etrafı yakma. Bu ne? Ne yaptınız abi? Nasıl bu kadar insan toplayabildiniz buraya?
Abi seni bekliyoruz 3 saattir. Hemen at şu altınları.
Tamam. Ve çok hızlı ticaret yapıyorlar.
Harbiden Ender Pearl düşmüş.
Oo var ya, hiç beklemeyeceğiz burada. Çok hızlı ilerliyor. O birazcık daha geldi. 11 tane. Ha bu arada portal yapsana. Obsidian'im var. Sadece sen burada portal yaparken biz de Ender gözlerini toplayalım.
Aa doğru.
Çünkü oyun daha da hızlanırsa oyunu bitirmek çok zor olacak. Ha, 16 tane oldu.
Ha bana gelmiş, bana gelmiş.
16 tane oldu.
Tamam, bende de var, bende de var, bende de var.
Tamam, hemen bunları çeviriyorum. Tamam, şunları da yaptım. Toplamda 16 tane Ender gözüm oldu. Ve portalımız da hazır. Dünyaya gidiyorum ben. Hadi. Aa! Aa, nereden düşüyorum gene? Oh. Hayır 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 hayır. Yes, su varmış en azından altımızda.
Merhaba.
Bir Enderman neden suya düştüğüne sevinir ki?
Biz bu arada şu an niye oyalanıyoruz? Oyunu bitirmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar ok vs'sinde beni yenebileceğinizi düşünüyor musunuz gerçekten?
Ya yeneriz yenmesine de arbalet var bende. Ya yok.
Arkadaşlar kavga etmeyin. Bakın kavga etmeyin. Bak bak bak. Bak kavga etme bak. Bak kavga etme.
Ya ben taramalı taramalı tüfeğim ben. Ben taramalı tüfeğim. Aslında makinalı tüfektim.
Bir Fam Gogun Ciğergo.
<laughs> Ahmet'in üzerindeki oklara bak. Tamam şimdi oyunu bitirmemiz gerekiyor.
Sen bana niye vuruyorsun?
Oyunu bitirmemiz gerekiyor.
Sen ya bak. Bir Fam Gogun Ciğer.
Herhalde kendine büyü yaptı şu an. O bir dakika, Ender gözü nereye gitti?
Şu tarafa doğru gitti gibi gördüm ama emin değilim.
Şurası galiba.
Hayır hayır burada burada hayır burada bak.
Hah tamam. Aa, yarım kalp canım kaldı. Lütfen bana vurmayın, tamam. Niye bu bilgiyi size veriyorum?
Denizde neden denizde? Aa gel çok hızlı yüzebiliriz.
Niye?
Hayır yüzemiyoruz işte. Ben de onu deneyecektim tam.
Aa çok hızlı boğuluyoruz ama dikkat edin.
Ne kadar hızlı olabiliriz ki? Ha bir dakika. Lan çıkamıyorum. Ne kadar hızlı olabiliriz ki?
Oyun şu an 4,5 kat daha hızlı. Yani büyük bir ihtimalle Büyücü abiye gitmeseydik sanırım 20 kat veya 50 kat daha hızlı olabilirdi oyun şu an. Aa burada arkaya döndü ama 11 tane Ender gözüm var.
Bir tane bende var.
Aha burada bir tane daha var. Tamam. Tamam buradan aşağı iniyorum da diğerleri nerede?
Buradayız.
Hoş geldin. Oyun çok hızlı olduğu için mi? Çok hızlı kırabiliyorum. Buldum. Buldum buldum buldum.
O burada burada burada.
Niye vuruyorsun bana? Aa!
Pardon yumruk at. Aa Creeper.
Aa ölüyorum.
Buldum buldum. Ha dur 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 dur.
Ben...
Yes kestim. Kestim, yarım kalp canım var. Aa hayır hayır.
Aa ben...
Oo, Silverfish'lere bak. Dur. Ahmet kurtar, 4.8 kat hızlı ve Silverfish'ler öldüm. Tamam şimdi şuraya gözleri koymam lazım. Birini boşa kullandım.
Bir tane... Şuraya. Heh, tamam oldu.
Aa arkada creeper'lar var. Creeper'lar. Ay hayır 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 hayır.
Ya.
<laughs> Ya lütfen artık oyunu bitirelim. Tamam şimdi yavaşça atlamam lazım. Aa. Ne oldu? Beni arkadan biri ittirdi. Neyse dur, 5.3 kat daha hızlı şu an gitmem lazım. Ve Enderman'lere bakmasam iyi olur çünkü bana bayağı bir saldıracaklar. Beyler neredesiniz?
Onlar seni tanıdık ya, sana bir şey yapmazlar ya.
Yo hayır. Ejderhanın tükürüğünde boğuldum. Kuleleri patlatmamız lazım.
Aa kuleyi patlatıyorum ben.
Ben de patlatıyorum.
Tamam.
Attığım ok düzgün gitmiyor ama deniyorum.
Aşırı hızlı gidiyor ve Enderman'lerin gözüne bakmayın <laughs> beyler.
Yani senin gözüne bakmayacağız sanırım.
Ben Enderman değilim.
Ejderha çok hızlı.
Nerede ejderha göremiyorum. Oo şuraya bak.
Galiba ejderha şu anda...
Aa ejderha aşağı indi.
Ejderha aşağı indiğinde bir şey yapamıyoruz ki. Şuraya bak nasıl hızlı. Tamam bak o zaman okla keseceğiz onu.
Ejder çok hızlı öldürülebiliyor. Çok ben vurdum. Baltam kırıldı neredeyse.
Abi okla beraber saldırabilirsiniz bu arada. Aa geliyor.
Sanırım iniyor. Oğlum oğlum.
Hadi vur vur vur. Hadi çok az kaldı canı.
Vur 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 vur. Vur vur vur.
Hadi vur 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 vur.
Vur çok hızlı vuruyor.
Çok az kaldı.
Düştüm.
Ya uçtu.
Hayır beni yukarı attı.
Mert Mert su koy su koy.
Hayır. 6.2 kat hızlı şu an oyun.
Aphernix hadi keseceğiz.
Tam geldi. Geldi hadi.
Hayır.
<laughs>
Mert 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 bizde, Mert bizde hadi.
Tamam. Şu an aşağı indiği an keseceğim.
Aa, Mert. Mert sende.
Oğlum bir ejderhaya bir tükürsem ölecek, bu ne? Hadi. Bir tane ok
Vurun.
Ejderhayı göremiyorum ki.
tutabilir mi? Yes. Yes.
Vurdum.
İşte bu. İşte bu. Hayır Enderman. Artık saygıdan yere bakmamız lazım.
Kafanızı saygı.
Senin zırhların nerede?
<laughs> Öldü. Öyle öyle artık zırhım kalmadı. Oyun şu an 6.7 kat daha hızlı.
Arkadaşlar da o zaman aşağıdan 6.7 kat daha hızlı bir şekilde abone ve like atsınlar videoya.
Aynen öyle. Bu arada ekrana çıkan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.